Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Seyran ve Ferit'in yılbaşına özel güzel fotoğraflarını sizlere aktarıyorum. Bu çiftin yeni bölümünü bekleyenler için kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yeni bölümlerin her zaman ilk önce kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşacağım. O yüzden bizi takipte kalın. Size dergi çekiminin kamera arkası görüntülerini de aktaracağım arkadaşlar. Anında sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu çiftimizi seviyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Şu an Mert Ramazan Demir'i izliyorsunuz. Sizler de yorumlarınızı seve seve yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyacağım ben de. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.